Merhaba arkadaşlar, bugün Erasmus nedir, nasıl yapılır, Erasmus'a nasıl gidilir veya Erasmus'a gitmenin şartları nelerdir? Gelin bunlara beraber bir göz atalım. Erasmus, Erasmus ve Erasmus Plus olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılır. Erasmus Plus, üniversite veya bir sınav şartı bulunmadan internet üzerinden bulduğunuz projeleri C V ve motivasyon mektubu yollayarak gidebileceğiniz gönüllülük projeleridir. Bunları ilerleyen videolarda göz atabiliriz. Bugün Erasmus ile devam edelim. Erasmus, üniversite öğrencilerin bazı koşulları sağlayarak üniversite hayatlarının bir bölümünü yurt dışında, yani daha doğrusu Avrupa'da bir yerde, Avrupa'da bir üniversitede üniversite hayatlarını sürdürebilmesi fırsatına Erasmus denmektedir. Üniversitelerde Erasmus gibi Farabi, Mevlana gibi yurt içi ve yurt dışına yolladıkları başka bir programlar da bulunmaktadır. Ama en büyük hibeyi, en büyük maddi desteği Erasmus sağladığı için Erasmus günümüzde öğrenciler arasında daha popüler bir programdır. Erasmus bazı üniversitelerde bulunmayabilir, şahsen bilmiyorum ama çoğu üniversitemizin yurt dışındaki üniversitelerle anlaşması olduğundan ki bu anlaşmalar iki üniversite arasında veya birçok üniversite arasında yapılan anlaşmalardır. Bu anlaşmalar doğrultusunda koşullar üniversite üniversite değişiklik gösterebileceği için ben en azından kendi üniversitemin koşullarını size aktaracağım. Hani ortalama ama az çok böyle koşullar bulunacaktır. Birinci koşul, transkript ortalamanızın minimum iki nokta yirmi ortalamaya sahip olması gerekiyor. Yani aslında sizden bir nevi üniversitede ortalamanın biraz üstünde bir başarılı öğrenci olmanız bekleniyor. Böyle bir başarıya sahip olduktan sonra bu transkript ile sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Gireceğiniz bu sınavda ise yine değişiklik gösterebileceği gibi benim üniversitemde elli tane çoktan seçmeli soru
Направление? Какое направление?
Что за направление музыки играет там?
ve writing partı bulunmaktaydı. Bu elli çoktan seçmeli sorular her biri bir buçuk puan, yani totalde testten yetmiş beş puan, writing ise yirmi beş puan olmak üzere totalde yüz puanlık bir sınavdan sizden minimum altmış puan almanız bekleniyor. Bu altmış puan da almanız takdirinde Erasmus'a gitmeye hak kazanıyorsunuz. Burada ise şöyle bir olaya devreye giriyor. Üniversitenizdeki öğrenci sayısının çok ya da az olması durumunda siz hibeli ya da hibesiz şekilde Erasmus'a gitmeye hak kazanıyorsunuz. Bu hibe olayı, maddi destek olayı ise her üniversitenin öğrenci sayısına göre ya da aldığı yat, yatırım ya da aldığı destek ya da Avrupa Birliği ile olan anlaşmaları sonucu her üniversitenin farklı bir fonu, maddi desteği bulunmakta. O yüzden örnek verelim. Elimizde bulunan iki farklı üniversitede yüzler öğrenci hibe verebilecekken bir üniversitede sınavı geçen üç yüz kişi, diğer üniversitede sınavı geçen elli kişi var ise ikinci üniversitede geçen elli kişinin herkesi hibeli gidecek. Diğer tarafta ise üç yüz sınavı kişi geçmiş sınavı, herkes Erasmus'a gitmeye hak kazanmış ama üniversite sadece yüz kişiye hibe verebilecek durumda iken yüz kişiyle hibeli şekilde yollayabiliyor.
Kalan iki yüz ise şöyle bir şart sunuluyor. Biz size para veremeyeceğiz, biz size maddi destek çıkamayacağız. Ama isterseniz kendi maddi durumunuz iyiyse hibesiz bir şekilde yurt dışındaki üniversitenize gidebilirsiniz deniyor. Ne kadar önemli derseniz burada hibeler bir, iki ve üç kategoriye ayrılmış şekilde büyük ülkeden küçük ülke şeklinde sıralanmış. Hani Türkiye'de üçüncü grupta yer alıyor. Burada birinci, ikinci, üçüncü gruplara beş yüz, dört yüz, üç yüz euro gibi aylık hibeler veriliyor. Aslında bir nevi sizin orada kalacağınız yurt ve okul masraflarınızı az çok karşılayabilecek bir hibe verilmekte. Bu tabii ki de yeterli mi? Yeterli değil. Yani siz gitmeden belki çalışarak, belki aile desteği ile kendinize bir miktar köşeye para ayırmanız gerekmekte. Hani en azından orada güzel bir hayat sürebilmek için, eğlenebilmeniz. Onun yanı sıra üniversite öğrencinin Erasmus tercih sebebi hani bir nevi yurt dışı göreyim, yurt dışında üniversite okuyayımdan ziyade yurt dışına gittikten sonra oradaki ulaşımlar çok gelişmiş ve ülkemize göre çok hani orada alacağımız euro hibesini göz önünde bulundurarak o kadar ucuz geliyor ki hani git oraya gitmişken en azından gittiği ülkenin yakınındaki ülkeleri gezip görmek amaçlı gidiyor. Hani bir nevi hem gideyim C V'me yurt dışında okuduğumu yazabileyim, hem de cebimdeki param var ise etrafımı gezeyim, göreyim, kültür exchange'ini yapayım, geleyim kafasındaki öğrenciler genelde Erasmus seçiyor. Şahsen ben birinci sınıfta hani pratiğime güvenerek hiç Erasmus'a çalışmadım.
İngilizce her her sıfata karşı bakın yapmak zorunda değil.
Ne de olsa geçerim kafasındaydım. Hani ortalamam yeterliydi. Sınava girmeye hak kazanmıştım. Sınava girdim. Ben sınava girdikten sonra hani üniversite bakmak yerine ben buraya giderim, buradan da böyle böyle gezerim diye kendimi bir rota alıştırırken hani aldığım sonuç karşısında şok geçirmiştim. Yani elli dört almıştım. O minimum altmış barajını geçememiştim.
What can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the
Ve hani böyle şok olmuştum, dedim hani ben konuşuyorum, pratiğimi, ben niye bu sınavı geçemedim diye düşünürken hani giden arkadaşlarımdan aldığım tavsiyeler ki ileride bunu size göstermeye, ben de vermeye çalışacağım. Hani neden geçemediğimin bir nevi hani bu tamam belki İngilizce biliyorsunuz ama sınav stresi, sınav psikolojisi, sınavda yapmanız gerekenler bambaşka şeyler olabiliyor. O yüzden ikinci sene ben böyle ufak tefek test kitaplarıyla, internetten işte gramer videolarıyla onunla bununla hani birleştirip bir şekilde tekrardan düzgün bir şekilde sınava hazırlanmaya başladım. Ve hani bu sene hani aslında iki bin yirminin Mart'ında sınava girmiştim ve sınavı geçmiştim. Bu sefer de korona ortaya çıktı. Hani bu yüzden şu an önümüzdeki güz döneme gidemiyorum. Bahar ayına ertelendi. Yani bir nevi aslında Erasmus nedir, nasıl yapılır kısmını anlatmaya çalıştım. Ama nasıl gidilir kısmını burada hep beraber hani ben de sizinle paylaşmaya çalışacağım. Erasmus sınavını geçtikten sonra çünkü hani şu anda beni de bekleyen önümde işte ders eşleştirme, Learning Agreement tarzı bir şey de hatırlamıyorum. Ders eşleştirme olayları, oradan alacağınız bir davet mektubu ya da birçok böyle hani gerçekten sınavdan neredeyse sınav kadar sizi zorlayacak böyle evrak işleri de beni bekliyor bir yandan. Kısaca özet geçmek gerekirse Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi birçok öğrenci değişimi programı bulunmakta. Erasmus ise bunların arasında en büyük maddi desteği bize sağlayan, hani gidince bize en çok yardım edebilecek olan program. Bunun için iki tane şart gerekiyor. Bunların birincisi transkript ortalaması, ikincisi ise sınavdan beklenen minimum bir puan. Bunları karşıladığınız takdirde ondan sonra sadece benim de yapmam gereken, toplanması gereken evraklar var. Alınması gereken davetiye mektupları var. Ondan sonra hep beraber göreceğimiz, inşallah hepimizin de göreceği güzel günler hepimizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. İyi günler.
My room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.